Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Hangarda sessiz sedasız tarih yazılıyor. Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı olacak Kaan'ın çalışmaları tüm hızıyla da sürüyor. Statik ve mukavemet testlerinden başarıyla geçen Kaan'ın içindeki ekstra ekipmanlar yerleştiriliyor. Hangarda ilk uçuş için hazırlıklar tüm hızıyla sürerken Kaan'ın uçuş yapacağı iniş takımları takılıyor. Aralık ayı başında taksi testlerine başlaması beklenen Kaan'ın 27 Aralık'ta gökyüzüyle ilk kez buluşması planlanıyor. Kaan'ın 5. nesil bir savaş uçağı olduğuna dikkat çeken TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, uçakla ilgili şu değerlendirmelerde bulundu. Kocaman bir uçak. Hürjet'i cebine iki kere sokup çıkarıyor. İki tane de F-16'yı yanında taşır. O kadar büyük bir uçak. Şu anda Amerikalılar, Çinliler, Rusların elinde olan uçağın muadili. Avrupalılarda yok bu uçaktan. Japonya, Güney Kore uçak yaptı ama bu klasta değil. Bunu göz önüne alırsak bu stratejik bir aset. İlk uçuşla uçurabileceğimizi göstereceğiz. Yani o kadar dev yapıyı havada tutabiliyorsak, stabil olarak kontrol edebiliyorsak arkası gelir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.